Ben bir işverenim, ben bir sanayiciyim, ben bir yatırımcıyım, ben bir ihracatçıyım. Ve bununla beraber dedik ki bu bilgi birikimimizi biz siyasette nasıl taçlandırabiliriz? Siyaseten de memleketimize nasıl katkı sağlayabiliriz felsefesiyle yola çıktık ve siyasete girdik. Şu an AK Parti'den milletvekili adayıyım ve bununla beraber çalışıyoruz. Ne yapmak istiyorum? Şunu yapmak istiyorum. Ben sizler gibi arkadaşlara, sizler gibi kardeşlere iş aşa vesile olmak istiyorum. Yani sadece kendi firmamı getirmekle değil, eğer devletin bize verdiği mühür ve yetkiyle beraber buraya başka şirketler, O S B'ler, küçük sanayi siteleri kurup İstanbul'daki büyük firmaları buralara getirmek istiyorum. Arçelik gibi, Bosch gibi, Vestel gibi, Kumtel gibi ya da daha başka firmalar gibi büyük firmaları getirip onların altında da onlara yardımcı ürünü ve ürün veren firmaları buraya getirip yaklaşık sekiz on bin kişinin çalışacağı şirketleri buraya getirmek. İşte en büyük hedefim bu. Allah inşallah bana bu görevi yapmayı nasip eder. Evet, devletimiz burada hakikaten çok büyük hizmetler yapıyor. Belediye başkanlarımız hakikaten anlattılar. Ben Kilim'deki çocukluğumu biliyorum. Kilim çok kötüydü. Biz kırk dakikada Zonguldak'tan gelirdik. Şimdi iki dakikada buraya geliyoruz. Tüneller, yollar, sosyal alanlar, limanlar. Belediye başkanımız hakikaten çok genç, dinamik ve çalışkan ve dürüst bir belediye başkanımız. Ona da sahip çıkmamız lazım. Benim ana yapmak istediğim şey şu. Buraya iş, aş. Biz buradan gurbete gittik. Artık bizim buradaki diğer genç kardeşlerimiz de buradan gurbete gitmesin diye biz siyasete girdik. Bunlar için adayız. Bunları yapmak istiyoruz. Memleketimizde işe aşa vesile olmak istiyoruz. Onun için sizlerin oylarınıza talibiz. Onun için sizlerin desteğine talibiz. Onun için sizlerin dualarına talibiz. Cumhurbaşkanı buraya çok güzel şeyler yaptı. İki belediye başkanı da çok güzel anlattı burayı. Bugün Zonguldak son on yılda inanın başka bir yere geldi. Başka bir noktaya geldi. Köprüsüyle, yoluyla, doğalgazıyla, şu an yeni maden rezervleriyle beraber. Dolayısıyla bizim Cumhurbaşkanı'na borcumuz var. Burhan Başkanım çok güzel söyledi. Bu kadar yapılan yatırımların bir karşılığı olması lazım, bir ödülü olması lazım. Siz çocuğunuza bir ödül verdiğinizde, emek verdiğinizde o da size sevgi ödül vermesi lazım. Devlet bir baba annedir. Dolayısıyla onlarla biz çocukları olarak sevgiyle karşılık vermemiz lazım. Yani şunla on dört Mayıs günü sandığa gidip sandıkta oyları patlatıp on beş, on beş Mayıs sabahı da inşallah horon teperek, halay oynayarak, çifte telli oynayarak, köçek oynatarak o gün kutlamamız lazım. Onun için Cumhurbaşkanımıza bizim bu tekrar balkon konuşmasını yaptırmamız lazım. Yarın Cumhurbaşkanımız gelecek ve burada yeni müjdeler verecek. Hem Türkiye'yi ilgilendiren hem de Zonguldak'ı ilgilendiren yatırımlardan bahsedecek, teşviklerden bahsedecek, sürprizlerden bahsedecek. Ben sizleri oraya davet ediyorum. Yarın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmayalım. O günü orayı dolduralım ve bir şenlik havasında geçsin. Zonguldak'ın ne kadar güçlü bir şehir olduğunu orada göstermemiz lazım. Sizi oraya davet ediyorum hepinizi birer olarak. Bir de şu, biz yarın Cumhurbaşkanımıza şu sözü vereceğiz. Cumhurbaşkanım, siz bu şehri çok seviyorsunuz ve çok büyük destekler verdiniz ve çok büyük yatırımlar yapıyorsunuz ve yine yapacaksınız.
Biz size Zonguldak tarihinin de yapılmayan dört vekil sözü vereceğiz diye söz vereceğiz kendisine. Tüm vekillerle beraber. Ama şu sadece bizim o sözü vermemiz yeterli değil. Çünkü biz sizlerden o sözü almamız lazım. Sizler bize o sözü verirseniz, sizler o sandığı patlatma sözünü verirseniz biz o sözü vereceğiz. Siz bize on dört Mayıs günü sandıkları patlatma sözü veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Evet. O zaman ben de sizin sözünüzü Cumhurbaşkanımıza ileteceğim. Ben çok teşekkür ediyorum. on dört Mayıs günü de on beş Mayıs sabahı da diğer bayramımızı yapalım ve tekrar çok büyük Türkiye için, çok büyük Zonguldak için şahlanalım.